Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Gökçe, kanalıma hoş geldiniz. Bugün karşı tarafta görmüş olduğunuz gibi Gürol'un kulesi var ve burada da benim kulem var. Kötü Elif vs İyi Arda kulesi yapacağız ve burada birlikte kendi yumurtalarımızı korumaya çalışacağız. Hadi o zaman başlayalım. Gürol.
Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben iyi Arda Kulesi'ndeyim, yani iyilerin tarafındayım. Gökçe ise kötülerin tarafında arkadaşlar. Kötü Elif Kulesi'ni seçti. Ama birazdan arkadaşlar iyilerin intikamını alacağım ve Gökçe'ye gününü göstereceğim. Gökçe yumurtasını şimdi birazdan kıracağım. Göreceksin Gökçe. Sana gününü göstereceğim.
Asıl ben sana gününü göstereceğim, sen göreceksin gününü. Yumurtanı koruyamayacaksın bile akıllım. Hadi başlayalım o zaman.
Hadi bakalım başlayalım. Ben şimdi arkadaşlar yumurtamı çok güvenli bir hale getireceğim. Göreceksiniz şöyle.
Ben de öyle yapacağım. Şimdi geleceğim, buradan alacağım.
Alın bakalım arkadaşlar.
Yumurtamı o kadar güvenli hale getireceğim ki hiçbir şey bile yapamayacaksın. Göreceksin gününü.
Allah Allah, yok canım öyle mi? Ben bir kere yumurtamı şu an korumaya bile başladım Gökçe. Şimdi senin kafana bir sürü bombalar atacağım. Göreceksin sen. Şöyle şimdi taşlarımızı şöyle koyalım. Tamamdır, şunları şöyle koyalım.
Ay yanlışlıkla merdivenden yere düştüm.
Hadi hadi şöyle hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol, hızlı ol.
Tamam. Şimdi arkadaşlar ben şimdi buralara odunlar koyacağım. Önce ondan sonra bu odunlara zarar veremeyecek. Şimdi geliyorum.
Şu...
Şuralara şöyle koyuyorum. Yumurtama asla zarar veremeyeceksin Gürol. Asla hem de. Şimdi şuralara da koyacağım.
Allah Allah, yok öyle mi? Bekle ben sana şimdi gününü göstereceğim şimdi.
Şuralara da koyacağım. Şuraya da koyacağım.
Şöyle ben bayağı bir koydum Gökçe bu arada, haberin olsun. Of var ya çok güvenli oldu, ben sana söyleyeyim yani. Hem de bayağı bir güvenli oldu benim kulem.
İstediğin kadar güvenli ol. Yumurtanı sen şimdiden unut bakalım. Onu parça pinçik edeceğim.
Tamam bekle ben de sana gününü göstereceğim.
Şuralara da koyuyorum.
Ben her yere koydum Gökçe.
Şuralara koyacağım. Koyacağım, koyacağım.
Bütün her yere koydum. Benim çok güvenli oldu.
Şuralara koyacağım.
Tamamdır. Ben kulemi güvenli hale getirdim şu anda. Yumurtam güvenli halde, biliyor musun?
İstediğin kadar güvenli hale getir. Hiçbir şey yapamayacaksın. Ay yanlışlıkla yere düştüm yine. <laughs> Tamam.
Ben valla bayağı bir koydum.
Ben de koydum.
Tamamdır. Şimdi şöyle.
Şu an bu kadar güvenlik yeter bence.
Tamam, ben de şimdi zırhlarımı şöyle alayım arkadaşlar.
Şimdi zırhlarımızı giyelim arkadaşlar.
Zırhlarımı giyeyim hızlı bir şekilde. Tamamdır.
Zırhlarımı çok güzel giymem gerekiyor. Yoksa vallahi sonra mahvolurum.
Şöyle ben de bayağı bir aldım Gökçe elime.
Şunları aldım, şunları aldım, şunu da alayım.
Evet, hazır mısın? Şimdi senin kafana şöyle bomba atıyorum.
Şunları bir giyeyim. Ondan sonra şunları da bir giyeyim.
Hop. Geliyor geliyor, bomba geliyor, bomba geliyor. Hop.
Ya dur daha ben zırhlarımı mı girdim? Dur gör, göreceksin sen gününü.
Hop. <laughs> Bomba atıyorum arkadaşlar Gökçe. Al bakalım şunu şöyle. <laughs> İşini bitiririm arkadaşlar.
Bakalım hepsini giymiş miyim? Ve son olarak şuradan kaskımı giyeyim. Hadi o zaman.
Ya Gökçe al bakalım şunu. Hop, şunu da al şöyle. Geliyor geliyor geliyor.
Ya ne yaptığını zannediyorsun sen?
Hop. <laughs>
Uzak dur benden. Senin şimdi canını okuyacağım. Göreceksin sen gününü.
Hop, işte bu. İşte bu. Bir sürü arkadaşlar bomba atıyorum.
Şimdi şöyle Gürol'u... Gürol'u...
Ne? Aha, hemen şöyle çıkalım. Allah! Lan sen seni bana söylüyor.
Bu şekilde öldüreceğim seni.
Hayır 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 hayır.
Göreceksin sen gününü.
Aa, öldüm. Öldüm, hayır hayır hayır.
Bana vurmak kolay mı?
Bitti. Bekle, ben şimdi senin adana geliyorum. Ben şimdi senin adana geliyorum. İzle, iyi izle, adana geliyorum.
Hiçbir şey yapamayacaksın. Hiçbir şey yapamayacaksın.
Hayır, hayır. Aa!
Uzak dur benden. Uzak dur.
<laughs> Hayır, aa, ben de
Göreceksin sen gününü. Yumurtama asla zarar veremeyeceksin. Al, al.
al. Al bakalım.
Görürsün sen gününü.
Hayır. Hayır, hayır, olamaz arkadaşlar.
Kötü Elif Kulesi'ne asla ulaşamayacaksın. Göreceksin sen gününü.
Hayır, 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 hayır. Hop işte bu. Al bakalım şunu da şöyle.
Aa, inanmıyorum.
Şunu da al bakalım şöyle.
Ya ne yaptığını zannediyorsun sen?
Al bakalım. <laughs> Aa, aşağı düştüm.
Ya ay her yeri patlattı.
Aşağı düştüm.
Ha, öyle de görürsün gününü.
Aşağı düştüm.
Görürsün gününü. <laughs> Asla yumurtama zarar veremeyeceksin.
Olamaz arkadaşlar.
Asla.
Hayır. Hemen, hemen Gökçe arkadaşlar bir tane yol yapmam lazım hızlı bir şekilde. Şöyle adasına gitmem lazım.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Onu kendi adasına öldüreceğim arkadaşlar.
Hiçbir şey, hiçbir şey yapamayacaksın.
Kendi adasında öldüreceğim onu.
Hiçbir şey hem de.
Kendi adası. Aa, mermi bitmiş. Mermisi bitmiş arkadaşlar.
Mermi bitti.
Mermisi bitmiş. Mermisi bitmiş. Mermisi bitmiş.
Gidip yeni silah alacağım.
Hemen şöyle.
Hemen Gürol'un buraya gelmesini engellemem lazım. Yoksa yumurtama zarar vermeye çalışacak.
Hadi, hadi, hadi. Geldim. Şöyle arkadaşlar. Tamamdır. Şuradan şöyle girelim. Allah, Allah.
Uzak dur. Uzak dur.
Hayır.
Görürsün yoksa sen gününü.
Hayır, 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 hayır.
Uzak dur. Sakın benim yumurtama yanaşayım deme.
Hayır git buradan. Hayır git buradan. Neredesin?
Göreceksin sen gününü.
Nerede? Nerede bu? Nerede bu?
Hemen arkandayım akıllım.
Hayır.
Öldün sen benim hiçbir şekilde yanıma gelemeyeceksin.
Hayır. Hadi, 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 hadi.
Göreceksin sen gününü. Ya yine mermi bitti.
Hayır.
Olamaz. Gör sen şimdi gününü.
Ah, ah, ah.
Gör gününü, gör gününü.
Hayır, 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 hayır.
Uzak dur benim dediğim alanımdan. Öyle de aşağı düşersin işte. <laughs> Gördün sen gününü. Yumurtama zarar veremeyeceksin.
Olamaz arkadaşlar, aşağıya düştüm.
Şimdi şuradan hemen bir tane daha silah almam lazım arkadaşlar. Gürol tekrar buraya gelmeye çalışacak. Silahlarımın mermisi bitiyor. Göreceksin Gürol, şimdi senin işini bitireceğim. Bütün mermilerimi yeniledim. Asla yanıma gelmene izin vermeyeceğim.
Al, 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 al.
Göreceksin sen.
İşte bu, işte bu.
Göreceksin.
Arkadaşlar şimdi Gökçe şöyle bir sürü bomba atacağım.
Al işte bu. Al hadi.
Hayır, hayır, ölüyorum, ölüyorum.
Asla bir şey yapamayacaksın. Aa, bomba attı.
Ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum.
Olamaz.
Hadi, hadi al bakalım şunu da.
Patladı. Hiçbir şey.
Şunu da al bakayım şöyle.
Ay.
İşte bu.
İnanmıyorum, olamaz.
<laughs> İşte bu.
Sen şimdi gününü göreceksin. Sana bu sefer hiç acımayacağım akıllım.
Hayır, hayır, öldüm.
Hiç acımayacağım.
Oh, oh. Geliyorum, geliyorum.
Benim yanıma bile yaklaşamayacaksın.
Geliyorum, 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 geliyorum.
Asıl ben geliyorum. Asıl ben geliyorum.
Hop, işte bu. Aa! <laughs> Hayır arkadaşlar. Hayır, hayır, hayır. Hop, oh, Allah, yumurtası kıracağım.
Uzak dur yumurtamdan. Uzak dur yumurtamdan.
Yumurtası kıracağım.
Göreceksin gününü.
Yumurtasını kıracağım.
Aa, olamaz.
Oh, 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 oh. Hayır, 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 yumurtasını kırmaya gidiyorum. Yumurtayı kırmaya gidiyorum Gökçe.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Yumurtanı kırmaya gidiyorum.
Hiçbir şey, hiçbir şey.
Yumurtanı kır-, kırmaya gidiyorum.
Görürsün sen gününü.
Hayır.
Şimdi ben hemen Gürol'un yanına gidip Gürol'un yumurtasını kırayım da görsün gününü. Şuradan şöyle geçiyorum.
Arkadaşlar olamaz, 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 olamaz. Hemen şöyle ben de şarjörümü yenileyim. Aa, benim önüme gelmiş, benim önüme gelmiş, benim önüme gelmiş. Hayır, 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 git buradan. Öleceksin, öleceksin. Hayır, hayır. Aa, aa, arkadaşlar, aa, öldürdüm.
Ya ben de öldüm.
İşte bu.
Olamaz. <laughs> Nasıl öldüm?
Arkadaşlar öldürdüm. Nasıl da öldürdüm seni?
Şimdi sen gününü göreceksin Gürol. Bu sefer sana acımayacağım. Aa, olamaz, olamaz, olamaz.
Aa, hadi bakalım, yallah aşağıya, yallah aşağıya.
Ya, oho.
<laughs> Ben şimdi yumurtasını kırmaya gidiyorum.
Ya asla bir şey yapamayacaksın yumurtama.
İyi izle sen. Sen gelene kadar.
Yumurtama bir şey yapmana izin vermeyeceğim.
Sen gelene kadar. Oo! Ben kırıyorum arkadaşlar şu anda Gökçe yumurtasını, hadi. Hadi.
Neredesin sen?
Hadi yukarıdayım, yukarıdayım. Hadi. Hadi şöyle.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Hayır. Aa, aa, aa.
Hiçbir şey. Yumurtamdan uzak dur. Seni kötü şey.
Hayır. Hayır.
Kötüsün sen.
Hayır.
Ay.
Şöyle hadi. Hayır. Aa, öldürme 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 arkadaşlar. <laughs> Öldüm.
Gördün sen gününü işte. Böyle cezanı çekersin. Göreceksin sen gününü. Hiçbir şey olmayacak.
Neredesin? Neredesin? Hayır, mermi bitti, mermi bitti, dur. Dur, mermi bitti. Hayır.
Aa, olamaz.
Çıkamazsın oraya. Çıkamazsın, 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 çıkamazsın.
Aa, olamaz, olamaz.
İn aşağı, düş aşağı düş. Aşağı düş, aşağı düş.
Sen düş aşağı, sen düş. Göreceksin gününü. Seni yeneceğim bir kere.
Aa, öldüm.
Oh, Gürol öldü bir kere. Şunu hemen yumurtalarına zarar vermem lazım.
Nerede? Neredesin? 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 Neredesin?
Şunun hemen yumurtalarına zarar vereceğim.
Nerede arkadaşlar bu? Nerede bu? Nerede arkadaşlar bu?
Niye bunları kıramıyorum?
Aa!
Olamaz, neden kıramıyorum?
Aa, kazma unutmuş. Kazma atmayı unutmuş. Kazma unutmuş.
Aa, kazmayı almayı unuttum. Nasıl böyle bir aptallık yaparım? Göreceksin sen gününü.
Hadi. Aa, tamamdır, düşürdüm.
Hemen gidip...
Düşürdüm aşağıya. Hop.
Hayır, olamaz. Hiçbir yere düşmedim.
İşte bu.
Aa, <laughs> olamaz ya.
İşte bu. Nasıl işini bitirdim ama Gökçe.
Hemen kazmamı almam lazım.
Nasıl işini bitirdim ama.
Kazmamı nasıl unuturum ben? Kazmamı nasıl unuturum hem de. Şimdi kazmamı alacağım. Göreceksin sen günü. Hiçbir şey yapamayacaksın bana. Şuradan kazmamızı şöyle alalım.
Tamamdır arkadaşlar. Şimdi Gökçe'ye bir sürü bomba atma zamanı.
Şimdi şunu da alalım.
Şöyle bombalarımızı atalım. Hop bam.
Olamaz.
Şurada geliyor. Şurada geliyor şöyle. Hop bu da geliyor. Tamamdır. Hadi bakalım. Hop işte bu. Hadi çıksana yiyorsun bakayım. Ne oldu? Korkak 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 Elif.
Korkmuyorum bir kere senden. O bombalara güveniyorsun anca.
Seni korkak korkak.
Aa, olamaz, bomba attı. Ay.
Hadi hadi.
Göreceksin sen şimdi gününü. Şu en güçlü silahımı alayım da seni oradan bir düşüreyim.
Hayır hayır hayır. hayır. Allah! Taktik yaptım, taktik yaptım, taktik yaptım. Arkadaşlar şöyle hop üste çıkalım bakalım.
Hiçbir şey yapamayacaksın.
Şöyle hemen üste çıkalım.
Uzak dur yumurtamdan. İnanmıyorum. Uzak dur yumurtamdan dedim sana.
Hayır. Aa!
Uzak dur.
Aa! Hadi. Hadi. Hadi.
Ah, görürsün sen gününü.
Hayır, düştüm aşağıya.
Artık benim hemen yetişmem lazım.
Arkadaşlar.
Ah.
Arkadaşlar aşağı düştüm. Olamaz. Hemen benim yeniden doğmam lazım. Hemen yeniden doğmam lazım.
Şöyle buralara neden böyle engeller koydun?
Hemen yeniden doğmam lazım. Seni geçemezsin oradan. Geçemezsin. Arkadaşlar doğmam lazım. Doğdum. Neredesin sen? Neredesin? Neredesin? Aa, yumurtama çıkmış. Yumurtama çıkmış arkadaşlar. Yumurtama çıkmış. Yumurtama çıkmış.
Şuradan küreyi alacağım.
Yumurtama.
Aa, olamaz.
Hayır.
Sinir oluyorum sana. Göreceksin sen gününü. Yumurtanı unut sen.
Aa, öldürdüm.
Of ya, nasıl böyle bir aptallık yaparım?
<laughs> Arkadaşlar nasıl da öldürdüm ama Gökçe'yi. Şöyle aşağı düştü.
Aa, aşağı düştüm. <laughs> Ya nasıl olur bu?
<laughs> Aşağıya düştü.
İnanmıyorum.
Aşağı düştü. Çok kötü oynuyor arkadaşlar Gökçe. Ve ben de şimdi onun yumurtasını kırmaya geldim.
Sen sanki çok iyi oynuyorsun. Benim yumurtama dokunamazsın bir kere.
Ah! Lan takılı kaldım.
Dokunamazsın benim.
Takılı kaldım. Tamamdır. Şimdi kırıyorum yumurtanı Gökçe.
Şimdi şuradan silahımı alayım.
Hazır ol. Hazır ol. Bu oyunu kaybedeceksin.
Hiçbir şeye, hiçbir şeye hazır değilim. Bu oyunu kaybedecek biri varsa o da sensin.
Allah! Düştüm.
Göreceksin gününü. Çok be-, çok fena bedel ödeyeceksin sen.
Düştüm düştüm.
Görürsün gününü.
Düştüm arkadaşlar. Ah, yeniden doğdum.
Bu yaptıklarının bedelini yumurtanla ödeyeceksin. Görürsün sen gününü.
Ben de senin yumurtanı kırmaya gidiyorum, göreceksin. Ben de senin yumurtanı kırmaya gidiyorum Gökçe. İşim bitti, işim bitti.
Senin işin bitti asıl.
Yumurtanı kırmaya gidiyorum.
Senin işin bitti asıl.
<gasps> Yumurtayı kırıyor arkadaşlar. Yumurtayı kırıyor, yumurtayı kırıyor, yumurtayı kırıyor, yumurtayı kırıyor.
Ya ben bunları neden kazamıyorum?
Al, al sana bomba atıyorum bak.
Hayır. Hayır. Aa! Arkadaşlar yumurtayı kırmaya gitti.
Görürsün sen şimdi gününü. Senin işini bitirdim bile.
Hayır. Aa!
Ya olamaz, sen arkamda mıydın benim?
Aa! <laughs>
Ya nasıl böyle bir şey yaparım?
Aa, ben kırdım bile. Ben kırdım bile. Kırdım, kırdım, kırdım.
Göreceksin sen gününü. Nasıl kırdın?
Şöyle kazmamızı alalım arkadaşlar. Şimdi ben nasıl kırmaya gidiyorum. Göreceksin Gökçe gününü. Şöyle alalım bakalım.
Sen benim burada mısın?
Hayır, orada değilim. Belki de oradayımdır, bilemezsin.
Ya sana inanmıyorum.
<laughs> Aa!
Hata yaptın.
Allah!
Beni kandırmakla büyük hata yaptın. Şimdi gününü göreceksin sen.
Hayır, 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 hayır. Kırıyorum, kırıyorum, kırdım.
Hayır, hiçbir şey yapamayacaksın.
Oyunu ben kazandım. Ben kazandım.
Hayır, yumurtamı bırak.
Ben kazandım. Ben kazandım.
Nasıl kazandın? Kırdın mı yumurtamı?
Kazandım, kazandım. Evet, gel bak kazandım.
Olamaz.
Bak yumurtan kırıldı. <laughs> Oyunu ben kazandım.
Olamaz. Allah senin cezanı vermesin. Göreceksin sen gününü.
<laughs>
Nasıl kırarsın yumurtamı? Ben de senin yumurtanı kıracağım.
Evet arkadaşlar, oyunu ben kazandım. Yo, oyunu ben kazandım. Öyle bir şey yapmak yok.
Ya of ya.
Oyunu ben kazandım. Oyunu ben kazandım.
İyi tamam o zaman.
Oyunu ben kazandım arkadaşlar.
Tamam bak, bana vurmayı kes, yoksa gününü çok fena ödersin. Bir dahakine görürsün sen gününü.
Tamam tamam. Tamam tamam tamam.
Evet arkadaşlar, bugünkü maceramızın ne yazık ki sonuna geldik ve ben kazanamadım. Gürol kazandı. Ama bir dahakine ben kazanacağım, göreceksin gününü.
Ben kazandım arkadaşlar.
Ama videoyu beğenip kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz, bay bay, kendinize dikkat edin.